Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci dereceden denklemler konusunda çıkmış sınav sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağlığınızda herhangi bir sorun yok umarım. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere birkaç çıkmış sınav sorularını çözeceğim. Başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz 2018 AYT sorusu değerli arkadaşlar. 2019'da bu konuyla ilgili soru çıkmadı arkadaşlar. En son 2018 AYT'de çıktı. Evet, sorumuz bu şekilde. Diyor ki işte M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere x kare artı m artı 1 çarpı x artı n eksi m eşittir 0 denkleminin köklerinden biri m eksi n sayısıdır. Buna göre diyor n bölü m oranı kaçtır? Evet. Değerli arkadaşlar bakın. Burada şöyle bir mantık yürütebiliriz. Şimdi öncelikle şu denklemi bir yazalım arkadaşlar. X kare artı m artı 1 x artı n eksi m eşittir 0. Denkleminin köklerinden biri m eksi n'ymiş değil mi? Yani köklerden biri dediğimiz yani x1 ve x2 diyoruz değil mi? İkinci derecede denklemde de iki tane de kök olur. Birinci kökümüz neymiş? Ya da bir tane kökümüz m eksi neymiş? Peki. Şimdi biz bundan faydalanabilmemiz için ne yapacağız? Kökler çarpımından hareket edelim. Peki kökler çarpımı yani x1 çarpı x2 neydi arkadaşlar? C bölü A. C neydi? Sabit sayı. A neydi? X karenin önündeki katsayı. O zaman C bölü A'dan ne gelir? N eksi M bölü 1. Peki zaten bir tane kökü biliyoruz. Ne? M eksi N <clears throat> çarpı x2 eşittir N eksi M. Peki değerli arkadaşlar. Bu x2 ne olmak zorunda? M eksi N'yi neyle çarpayım ki N eksi M olsun? Eksi 1 ile çarpmam lazım değil mi? Demek ki x2'miz nedir değerli arkadaşlar? Eksi 1'dir.
Evet. Tamam. Bunu da bulduk. Peki şimdi biz kökler toplamına gidelim. Bir de oradan bir bakalım ne gelecek. Değerli arkadaşlar kökler toplamımız nedir? Kökler toplamımız x1 artı x2'miz b eksi b bölü a. Yani eksi m eksi 1 bölü nedir? 1'dir. Yani eksi m eksi 1 bölü 1. Evet. Peki ben x1'i biliyorum. X2'yi biliyorum. X1'imiz ne? M eksi n. M eksi n. X2'de ne buldum kökler çarpımından? Eksi 1. Taraf tarafa toplayacağım. Peki, topladım. Neye eşitledim? Eksi m eksi 1'e eşitledim. Peki değerli arkadaşlar bakın. Buradan harfler aynı işaretli olduğu için birbirlerini götürür. Burada ne kaldı? M eksi n eşittir eksi m. Peki eksi m'i karşıya at. Karşıya attık mı? Bunu da bu tarafa at. Ne olur bu tarafa geçerken m, eksi m artı m diye geçer. M artı m daha 2m. O tarafa gönderdik neyi? Neyi ne bulduk? 2m bulduk değerli arkadaşlar. Peki diyor ki soruda. Soruda diyor ki buna göre diyor n bölü m oranı kaçtır? Bitmiştir olay. N bölü m. N'yi biliyorum. N ne? 2m. M zaten m. M'ler birbirlerini götürür. 2 kalır değerli dostlar. Evet. Bu soru bu şekilde devam edelim. Şimdi bir diğer 2017 LYS'de çıkan bir sorumuz. İki gerçel kökü olan x kare eksi ax artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri toplamı x kare artı 6x artı a eşittir 0 denkleminin bir köküdür. Buna göre a nedir diyor. Evet, bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi 2017'de de böyle bir soru geldi. Bakalım şimdi bunu nasıl çözeceğiz. Şöyle. Şimdi bir ifadeyi yazalım. İfademiz ne? X kare eksi ax. Yani şuradaki denklemi yazıyorum. X kare eksi ax artı 1 eşittir 0. Peki. Şimdi diyor ki denkleminin kökleri toplamı bunun da bir köküymüş. Ben şimdi kökler toplamından hareket edeyim ki bakın. X1 artı x2 neye eşit olur? Eksi b bölü a. Yani eksi var bunun önünde. Artı a olur. A bölü 1'den a'dır. Tamam. Peki değerli arkadaşlar. Bu ifade yani kökler toplamı şu x kare artı 6x artı a eşittir 0 denkleminin bir köküymüş. Peki bu kök bu denklemi sağlamaz mı? Yani bu değer x değeri değil midir? Tamam. O zaman x gördüğün yere ne yazacaksın? A yazacaksın. Yazalım. A kare artı 6 çarpı A artı A eşittir 0.
Peki değerli dostlar bakın. A kare artı 7a eşittir 0 oldu mu? Oldu. Peki ben buraya a parantezini alıyorum. A artı 7 eşittir 0'dır. 0 oldu. Bunları ayrı ayrı 0'a eşitlersem a'nın bir tane değeri 0. Diğer değeri ne gelir? Eksi 7 gelir. Peki ben burada şu A1'de A'yı bir 0 bir de eksi 7 buldum ya. Bakın bunu sağlayıp sağlamadığını şöyle kontrol edeceğim. Şurada diyor ya x kare eksi ax artı 1. A yerine 0 yazarsam x kare artı 1 gelir. İki tane farklı reel kökü olmaz arkadaşlar. Gerçek kökü olmaz. Onun için a yerine 0 yazamam. A yerine ne yazmam lazım? Eksi 7 yazmam lazım. Demek ki bu cevabı da neymiş? Eksi 7'ymiş değerli arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Şu şekilde sorumuz. Bu da 2016'da çıkan bir sorudur değerli arkadaşlar. İnceleyelim. İnceleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Diyor ki A elemandır reel sayılar olmak üzere ax kare eksi 18x artı 18 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katıdır. Buna göre A nedir diyor. Bakın güzel bir soru. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu denklemi bir yazalım. Ax kare eksi 18x artı 18 eşittir 0. Denkleminin bir köklerinden biri diğerinin iki katıdır. Yani bir x1'imiz x ise x2'miz nedir? 2x'tir değil mi? Tamam. Ben şimdi bundan hareketle, bu iki köklerden hareketle kökler toplamından bir yürüyeyim. Kökler toplamı diyorum. Kökler toplamı neydi değerli arkadaşlar? X1 artı x2 yani eksi b bölü a'ydı. Yani x'in önündeki katsayı önünde de eksi olduğu için artı 18 bölü a. Neye eşitmiş? X1 artı x2. X1'e ne dedik? X dedik. X2'ye ne dedik? 2x dedik değil mi? Tamam. O zaman diyoruz ki 3x neye eşit olur? 18 bölü a'ya eşit olur. Şu 3 ile 18 sadeleştirilirse x eşittir 6 bölü a oldu mu? Tamam. X'i ne bulduk değerli arkadaşlar? 6 bölü a bulduk. Peki. Şimdi kökler çarpımına geçelim. Kökler çarpımı. Kökler çarpımı diyorum. Kökler çarpımı da x1 çarpı x2'dir. Yani c bölü a'dır. Peki c'miz ne? Sabit olan sayı yani 18. 18'in kime oranı? X karenin önündeki katsayı oranı. Yani 18 bölü a. Eşittir. X1 neydi? X demiştik. X2'ye ne demiştik? 2x demiştik. Peki 2x kare eşittir 18 bölü a değil midir?
Tamam. Arkadaşım şundan şu sadeleşir mi? Sadeleşir. O zaman x kare neye eşit olur? 9 bölü a'ya. Tamam. Peki ben bir önceki işlemimde x'i ne buldum? X'i 6 bölü a olarak buldum. O zaman ne yapacaksın? Burada kullanacaksın. X 6 bölü a ise x kare nedir? 36 bölü a kare değil midir? Tamam. Git şurada yerine yaz. 36 bölü a kare eşittir 9 bölü a. Peki 36 ile 9'u sadeleştir. Şurası 4 olur. A ile de A'yı sadeleştir. A olur. Burada 1 olur. İçler dışlardan A çarpı 1 eşittir 4 çarpı 1'den. A ne gelir? 4 gelir. Demek ki A'mız neymiş? 4'müş değerli dostlar. Evet. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bu sefer nereye geçiyoruz? Tabii ki 2015'e geçiyoruz. 2015 LYS sorumuz bu şekilde. B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere diyor. X kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri B ve C'dir diyor. Buna göre B çarpı C kaçtır diyor sevgili dostlar. Şimdi bir şu denklemi yazalım. Neymiş? X kare işte artı bx artı c eşittir 0. Denklemin kökleri b ve c'dir. Yani bir tane kökümüz b ise diğer kökümüz neymiş? C'ymiş. Yani x1'imiz b, x2'miz neymiş? C'ymiş. <clears throat> Pardon. Peki. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Kökler toplamından hareket edeceğiz değil mi önce? X1 artı x2 neye eşit olacak? Eksi b bölü a'dan yani eksi b bölü 1 olacak. Yani o da ne olur? Eksi b olur. Peki ben x1'i biliyorum, x2'yi biliyorum. X1'imiz nedir? X1'imiz b, x2'miz ne? C. B artı C neye eşit oldu? Eksi b'ye. Peki b'yi at karşıya. Şutla eksi olarak geçer. Eksi b eksi b daha ne yapar? Eksi 2b yapar. Güzel. Peki sevgili dostlar şimdi ne yapacağız? Bu sefer de kökler çarpımına bir bakalım. Bize ne getirecek? X1 çarpı x2 neye eşit olacak? C bölü a'ya, yani c bölü x karenin önündeki katsayı c bölü 1. Ben x1'i biliyorum, x2'yi biliyorum. X1 ne? B'ydi. X1 ne? B. X2 ne? X2 de C. Eşittir ne olacak? C'ye eşit olacak. Peki sen şu C'leri götürdüğün zaman B neye eşit oldu? 1. Olayı bitirdin. Peki B gördüğün yere 1 yazarsan C ne gelir? Eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 gelir. Güzel. Tamam, diyor ki buna göre diyor B çarpı C kaçtır diyor. B çarpı C eksi 2 çarpı 1 ne gelir? Eksi 2 gelir. Bakın 2015'te Gayet kolay bir soru sormuşlar. Evet, devam edelim. Devam edelim. 2014 LYS sorumuz bu şekilde. Soruyu bir inceleyelim arkadaşlar. Soru diyor ki K elemanıdır pozitif reel sayı olmak üzere 3x kare artı kx eksi 2 eşittir 0 denkleminin bir kökü k olduğuna göre diğer kökü kaçtır? Şimdi arkadaşlar denklemi bir yazalım. 3x kare artı kx eksi 2 eşittir 0 mı? 0. Denklem bir kökü k'ymış. Yani x birimiz neymiş? K'ymış. Peki bu kök bu denklemi sağlamaz mı kardeşim? Sağlar. Teşekkür ederim. O zaman k gördüğün yere ne yazacaksın? X gördüğün yere ne yazacaksın? K yazalım. O zaman 3 çarpı k'nın karesi artı k çarpı k eksi 2 eşittir 0 mıdır? 0'dır. Düzenle burayı kardeşim. 3k kare artı k kare eksi 2 eşittir 0 olur. Peki şurayı toplarsak ne olur? 4 tane k kare. Eksi 2 de at karşıya. Hop 2 geldi. Her tarafı 4 ile sadeleştir. K kare yalnız kalsın. K kare neye eşit olur? Bunlar da birbirine sadeleştir. 1 bölü 2. Yani k kare neye eşit oldu? 1 bölü 2. Peki k ne oldu? Bu 2'den kurtulmak için kök içine alıyoruz değil mi? Yani artı eksi 1 bölü kök 2 olmuyor mu? Oluyor. Peki bize ne demiş? K elemanıdır pozitif reel sayı demiş değil mi soru kökü? Ona dikkat et. O zaman K'mız ne olacak? 1 bölü kök 2 olacak değil mi? Artı 1 bölü kök 2 olacak. Peki kardeşim. Şimdi bize ne demiş? Diğer kökü ne demiş? Evet, şimdi biz de ne yapacağız? Bilinenler üzerinden hareket edelim. 3x kare artı kx eksi 2. Bakın bilinenlerden, yani şunu demek istiyorum. Kökler çarpımından hareket edersek cevabı yakalamış oluruz. O zaman diyoruz ki x1 çarpı x2 neye tekabül eder? Eksi c bölü a, yani eksi 2 bölü 3'e tekabül eder. Peki. Peki değerli arkadaşlar, diğer kökü soruyor ya, bir tane kökümüz bu değil mi? Zaten k dediği köktü zaten. 1 bölü kök 2 çarpı x2 eşittir eksi 2 bölü 3 değil midir? 3'tür. Peki buradan içler dışlar yaparsan x2 ne bulursun? Hop bunu karşıya gönder. Eksi 2 kök 2 bölü 3 bulursun. Olay bitmiştir sevgili dostum. Evet. Devam edelim. Çıkmış sorularımıza devam ediyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar bakın. 2013 LYS sorusu şu şekilde. Soru demiş ki K yine elemanıdır pozitif reel sayılar olmak üzere 2x kare artı kx eksi 1 eşittir 0 denkleminin kökleri farkı 2 olduğuna göre k kaçtır diyor. Peki şöyle <clears throat> görebiliyoruz. Bir sıkıntı yoktur. Değerli dostlar bakın. Kökler farkı neydi? Bakın konu anlatımında biz anlatıyoruz. Neydi kökler farkı? Mutlak değer içerisinde x1 eksi x2 eşittir kök içerisinde delta bölü mutlak a. Bakın bu biraz ayrıntıdır. Buna pek kimse dikkat etmez ama geçmiş sınav yıllarda bu kural uygun bir soru geldi arkadaşlar. Bakın. Şimdi denklemimizi yazalım. Denklemimiz ne? 2x kare artı kx eksi 1 eşittir 0 değil midir? Peki. Şimdi sevgili dostlar ben delta'ya bakacağım. Değil mi? Delta'ya bakarsam hop oradan yakalarım. Şimdi deltamız nedir? Delta b kare eksi 4 ac değil midir? Peki b'miz neydi? X'in önündeki katsayı. Her zaman soru çözerken bunları vurgulayın. Ve formülleri her zaman yazın arkadaşlar. Çünkü çok soru çözerseniz ve bu şekilde de unutmazsınız arkadaşlar. X'in önündeki katsayıydı b. O zaman ne olur? K kare eksi 4 çarpı A ne? X karenin önündeki katsayı 2. C ne? Eksi 1. Eşittir 0 değil. Şimdi buradan ne yapacağız? Kare bir an 0 eşit diyecektim. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız buraya. Eksi 4 çarpı 2 eksi 8 eder. Eksi 1 çarp artı 8 eder. Demek ki delta k kare artı 8'miş sevgili arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki işte kökleri farkı 2 olduğuna göre. Tamam kardeşim. Kökleri farkı 2'miş. Yani hop bu kaça eşitmiş? 2'ye. Evet, bunu da kök içerisinde yaz. K kare artı 8. Kök mutlak A. Mutlak A dediği x karenin önündeki katsayı. Yazdı mı? İçler dışlar yap. 4 eşittir. Bu mutlak 2 dışarıya pozitif 2 diye çıkar. Artı 2 diye çıkar. 2 ile 2 çarp 4. Peki kök içerisinde k kare artı 8. Şimdi buradan kökten kurtarabilmek için her iki tarafın neyini alacaksın kardeşim? Karesini alacaksın. Al karesini. Şu şunu götürdü.
4'ün karesi ne yapar? 16. 16 eşittir k kare artı 8. 8'i at karşıya. 16'dan 8 çıkar. K kare eşitle. 8 eşittir k kareden k ne çıkar? Kök 8 nasıl çıkıyordu? Artı eksi 2 kök 2 diye dışarı çıkar. Tamam. Ama bize ne demiş? K elemanıdır. Pozitif reel sayı demiş. O zaman kimi alırız? Artı 2 kök 2 alırız. Pozitif olanı alırız. Dikkat et. Evet değerli dostlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi 2009 ÖSS sorusu. Bakın değerli arkadaşlar, burada pratik bir yol göstereceğim. İyi dinleyin. Umarım sıkılmadan dinlerseniz bu pratik yolu göstereceğim. Bakın şöyle. Demiş ki bize x kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan ikinci dereceden denklem nedir diyor sevgili dostlar. Peki bakın önce uzun yolu bir deneyelim. Bakın uzun yol şöyle. Bakın önce yazıyorum x kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 diyoruz değil mi? Peki biz kökleri bilinen bir ifadede nasıl buluyorduk? Bunu nasıl denkleme döküyorduk? Şu formülü değil mi? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0. Bir önceki bunun benzeriyle ilgili bir soru çözmüştüm. Evet arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana git yerine yaz x kare eksi. Şimdi kökleri neymiş? 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 değil mi? Yani kökler toplamı. Topla kardeşim. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 çarpı x artı. Sonra diyor ki köklerini çarp. Bunlar kökleri değil mi? Bu kökleri çarp. 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2 eşittir 0. Bakın bu uzun yol. Biraz sonra pratik yolu göstereceğim. Şimdi şurayı düzenlersek. Şurayı düzenlersek arkadaşlar. Bunu bunun altına, bunu bunun altına yazdığımız zaman x kare x1. Yani ne oldu? X kare eksi x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 çarpı x artı 1 bölü x1 çarpı x2 eşittir 0 mı? Tamam. Peki sen şu yukarıdaki denklemden kökler toplamı ve kökler çarpımı bulamaz mısın? Bulabilirsin. Hocam kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. O zaman ne gelir? Eksi 2 önde de eksi olduğu için artı 2, 2 bölü 1'den 2 gelir. Peki kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı değil mi? C bölü a yani C dediğim sabit. Sabitin x kareye oranı ne geldi? Eksi 4. Tamam, olay bitti. X kare eksi kökler toplamı neydi? 2. Kökler çarpımı neydi? Eksi 4. Bölü çarpı x artı 1 bölü 1 bölü kökler çarpımı yani eksi 4 eşittir 0 mıdır? 0'dır. Peki şurayı bir düzenlersek ne olur? X kare eksi önünde de şurada da eksi var. Artı 1 bölü 2x değil mi? Çünkü bunlar sadeleşir. Eksi 1 bölü 4 eşittir 0 mıdır? 0'dır. Peki değerli arkadaşlar bakın. Şimdi şurayı rasyonel bir ifadeden kurtulmak için sonuçta şıklarda böyle ifade olmaz. Bunu daha sade hale getirelim. Genişletelim daha doğrusu. 4 ile genişletirsek ne olur? 4x kare. 4 ile de 2'yi sadeleştir. 2 gelir. 2x eksi 1 eşittir 0 değil mi? Tamam. İşte denklemimiz neymiş? 4x kare artı 2x eksi 1'miş. Bakın bu uzun yoldu. Ben bunu tercih etmiyorum. Size pratik. Bakın ikinci yol, pratik yol. Şimdi şöyle bakın. <clears throat> Demiş ki bana. Bakın bu tür sorular çok karşınıza çıkıyor soru bankalarında falan. Dikkatli dinleyin. Denklemin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan. Bakın kök dediğin x değil midir? X'tir değil mi? O zaman x eşittir. İyi dinleyin, pratik bir yol. X eşittir 1 bölü x1 değil midir? Tamam. Peki sen burada x1 ile x'i yer değiştirirsen bir sıkıntı olur mu? Olmaz değil mi? X1 eşittir 1 bölü x oldu. Peki x1 dediğinde zaten kök değil midir? Köktür. Bu kök bu x kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0'ı sağlamaz mı? Sağlar. Git yerine yaz. Olay bitti. 1 bölü x'in karesi eksi 2 çarpı 1 bölü x eksi 4 eşittir 0 mıdır? 0. Burayı düzenle kardeşim. 1 bölü x kare eksi 2 bölü x eksi 4 eşittir 0 oldu mu? Oldu. Peki değerli arkadaşım şunun altında 1 yok mu? Paydaları bir eşitleyelim. Bunun altına x'i koy. Bunun altına da x kareyi koydun mu? Paydalar ne oldu? X kare oldu. Paydaki değerleri yazalım. 1 eksi 2x eksi 4x kare eşittir 0 mıdır? İçler dışlar yap. 1 eksi 2x eksi 4x kare eşittir 0 mıdır? Bitti. Bak bir önceki cevabı buldum. Hemen bak 10 saniye. Şimdi buradaki şu eksi x eksi 4x kare ya, bunun negatif olmaması için her tarafı eksiyle genişlet. Ne olur? 4x kare artı 2x eksi 1 eşittir 0 değil mi? Bak bitti. Diğeri ne oldu? Çok uzundu. Bu 10 saniyelik. Tamam arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Bu pratik yolu iyi dinleyin. İyi anlamaya çalışın. Çünkü soru bankasında bu tür sorular çok var arkadaşlar. Evet.
Devam edelim. Devam edelim. Zaten son sorumuza geldi. Şimdi diyor ki x kare eksi ax artı 16 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir diyor. İşte bu ifade 5'e eşit olduğuna göre a kaçtır diyor. Tamam. Şimdi sen ne yapacaksın? Bakın. Önce şu ifadeyi bir yazayım. X kare eksi ax artı 16 eşittir 0. Şurayı bak, güzel bir soru arkadaşlar. Şurayı bir düzenle. 1 artı şu çapraz çarpıyoruz ya pratik olarak. Kök içerisinde x1 çarpı x2 bölü kök içerisinde x1 kaça eşit oldu? 5'e eşit oldu. Peki gözüm, sen kökler çarpımını bilmiyor musun? Biliyorsun. Kökler çarpımı neydi? Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Yani sabitin x kare oranı. X kare önündeki katsayı oranı. Yani 16 bölü 1. O da ne yapar? 16. E git yerine yaz. Bitti. Kök içerisinde x1 çarpı x2 nedir? X1 çarpı x2 16, yani kökler çarpımı bölü kök x1 kaça eşit olur? 5'e. Peki kök 16 kök dışına nasıl çıkar kardeşim? 4 diye çıkar. 4 bir daha 5. 5 bölü kök x1 neye eşit oldu? 5'e bölür. Kök x1 nedir? 1'dir. Peki her tarafın karesini al ki kökten kurtar. X1 ne çıkar? 1 çıkar. Peki dostum, işi bitirdin. Ney burada? Bu x1 kök demektir. Bu kök bu denklemi sağlamaz mı? Sağla. Git yerine yaz. 1'in karesi eksi hop eksi a çarpı 1 artı 16 eşittir 0 mıdır? 1 ile 16'yı topla 17. Eksi a'yı karşı at a. A ne çıkar? 17. Olayı bitirdin dostum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ramazanlığınız, Ramazanlık güzel geçiyordur. Hiçbir sıkıntı yoktur. Sağlık konusunda herhangi başka bir konuda hiçbir sıkıntınız yoktur inşallah. Psikolojinizi iyi tutun. Sonuçta bu sınavın erkene çekilmesi sadece senin için değil, diğer bütün rakiplerin için aynı koşullar söz konusu. Onun için hiçbir zaman psikolojini bozma, hiçbir zaman karamsarlığa kapılma. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. İnşallah başarılı olacaksınız. Ben hepinize güveniyorum. Hepiniz üniversite sınavını kazanacaksınız. İyi bir bölümü kazanacaksınız. Kendinize iyi bakın. Çalışmayı bırakmayın. Zaten sürecimiz az kaldı. Sistemli ve programlı çalışın arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.